Ki o dünya hayatı gelip geçici bir şey. Asıl büyüklük Allah peygamberlik vermiş onda. Yani dinine zarar gelmesin, takvada büyük ol. Şimdi e, buradan ne anlıyoruz? Demek ki Allah bu rızıkların işte zenginlik, fakirlik olması tabii bir şey. Hani o sosyalizm ne diyordu? Şimdi sosyalizm güya İslam'da vara getirecek. Ya sosyalizm diyor ki birinin malı olup da yani üretim aracı öbürünü çalıştırmasın diyor. İslam diyor ki tabii olanı bu. Yani kiminiz öbüründen daha zengin kılındı ki onu çalıştırsın. Neye yarıyor bu? Ya şimdi birinin parası var. Fabrika açıyor. Fabrika kuruyor. Orada işçileri çalıştırıyor. İşçi çalıştığı için para kazanıyor, geçimini temin ediyor. Hep beraber bir şey üretmiş oluyorlar. Şimdi bunu e, Mehmet Barlas bir şey anlatıyor. Diyor ki ben gazeteciydim. Bu Günaydın'da mı bir gazetede çalışıyorum. Sonra diyor gazete ya da Milliyet'te mi neyse gazete diyor yeni makineler aldı. <clears throat> İşte baskı için işte renkli baskı falan. Eski makineler diyor satacak. Ben de diyor dedim ki ya onları ben alayım matbaacılık yapayım. Patronla konuştum diyor böyle ucuz epeyce uygun bir fiyata verdi. Şimdi diyor ben o zamana kadar yani o makineleri alana kadar patron diyor şöyle bir şey zannediyordum. Masada oturuyor, birilerine emrediyor, paralar geliyor. Ya arkadaş diyor ne zor bir şeymiş. Ya makineleri aldım diyor, beni dert aldı. Şimdi önceden maaşımı biliyorum. Günlük yazımı yazıyorum diyor. Ay sonu geldim maaşımı alıyorum. Allah Allah. Ben şimdi bu taksitleri nasıl ödeyeceğim? Senet diyor bindi. İş yapmam lazım ki ödeyeyim. Ondan sonra işte iş kovalayacaksın, iş bulacaksın. Ya ne zor işmiş diyor. Ne uyku kaldı, ne bir şey kaldı. O şeyi ödeyene kadar yani paraları ödeyene kadar. Neyse diyor işte kazandık ödedik filan. Şimdi patronluk yani bu sosyalizm diyor ki işte o artı değer oldu. Ondan şey yapma yani o öyle ayrıca para kazanamazsın. Sadece bedenle para kazanabilirsin. Bu çok ahmakça bir şey. Hatta biz bir sosyalistle, komünistlerle konuşuyorduk öyle. Diyorum ki kardeşim bak şimdi ben şeye hak veriyorum. Yani bir adam işte faizden şundan bundan soygunculuk etti, yolsuzluk etti, para kazandı. Tamam bu çirkin. Ya şimdi bir adam çalıştı helalinde. Çalıştı belli bir sermaye biriktirdi. Sonra o adam bu sermayesiyle işte büyük bir makine aldı.
Bir işçiye de diyor ki sen bedenen çalış. Ben de bir şu makineyi aldım. Şunu işte mesela adam bir araba aldı diyelim. İşte birinin şoför dedi ki sana arabamı vereyim, sen taksicilik yap. Parayı paylaşalım kârı. Şimdi bu o adamı niye sömürmüş olsun ki? Bu da zaten emekle kazandı. Bak hırsızlık yolsuzluk etmeden helalinden kazandı. Şimdi öbürü şoför. E, araba alamıyor kendine, taksicilik yapamıyor. Bu adam almış sermaye biriktirerek. E, o da bunda çalışarak o da para kazanıyor, bu da para kazanıyor. Şimdi hani işveren, iş sahası ortaya çıkartan şey var ya, şimdi memleketin en çok problemi de işsizlik. Ya diyoruz ki arkadaş birileri yatırım yapıp da iş sahası açsın, insanlar orada çalışsınlar. Hem millet kazansın hem onlar kazansın. Bu kötü bir şey değil ki. Yani bir adam yolsuzluk, hırsızlık etmedikten sonra, işçiye hakkını verdikten sonra, e tabii o da bir para kazanacak. Bir riske giriyor. Kolay bir şey mi o? Bakıyorsun adam büyük bir zarara da uğrayabiliyor. Yani adam sermayesini iş için koyduysa sen bedenin, o da sermayesini koydu. Bu şimdi niye yani çirkin, yolsuz, hırsız bir iş kabul edilsin ki? Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman demek ki böyle derecelendirdi, birbirini çalıştırsın. Ve aslında insanlar iş bulunca mutlu oluyor. Ya bu şu manaya da gelmez. Öbürü işte benim işte rezzakın değil senin. Tabii ki sen ona hizmet verip de yani bir çalışıp bir iş yapıp para ona kazandırıyorsun. O da sana bir hizmet verip sana işte iş ortamını, makinaları sağlıyor. O da sana para kazandırıyor. Yani ikiniz de birbirinize para kazandırıyorsunuz. Birbirini çalıştırıyor. Burada niye kötülük olsun ki? Kötülük nerededir? Bakın İslam bu şekilde adam çalıştırmayı helal kabul ediyor. İslam ticareti de helal kabul ediyor. İslam'ın kabul etmediğini faiz. Faizi haram kabul ediyor. Ve mesela Türkiye'de şimdi bir dönem mesela e, bu Esat Coşan Hoca Efendi'nin böyle hani parlak olduğu dönemde böyle Türkiye çapında hastaneler kurmaya çalışıyordu. Böyle bir ara bir toplantı oldu işte doktorlar işte dedi ki dediler ki Gebze'deyim o zaman ben. İşte belli böyle beş bin on bin mark dolar neyse yani öyle bir para katarak bir hastaneler zinciri kuracağız. İşte bizim tecrübemiz var nasıl yapılacağına dair siz de çalışacaksınız işte para vereceksiniz filan. Kar ne kadar olacak? Dediler ki yüzde on beş. Yani bir firma, iş yeri mesela hastane açtı bir sürü doktor.
Okumuşlar, doktor olmuşlar, ihtisas yapmışlar. Sonra bunlar bir kısım işte tıbbi cihazlar alıyorlar. Bir bina kuruyorlar. Binada işte hemşireler, başka çalışanlar çalıştırıyorlar. Sermaye koyuyorlar. Sonra bunların kazancı yüzde on beş. Dediler ki yüzde on beş olabilir. Yani yüzde on beş iyi kazançtır hastanecilik için. O kadar oluyor. Yani biz de işi iyi yapıyoruz, bu kadar kazanılabilir dediler. Şimdi bakıyorsun bir hizmet, bir para, bir riske giriyorsun ve açıyorsun bir şeyi. yüzde on beşte kazanacaksın yani. Nasıl olacak yani o zaman hiç kurmayalım hastane vesaire. Peki kötülük nerede? Şu yirmi sekiz Şubat dönemi mesela ortalık öyle bir hale geldi ki dehşetli bir faiz. Şimdi yüzde on beş kar ediyorsun. Mesela reel faiz diyorlar. Yani enflasyon artı faiz. Yüzde on. Şimdi yüzde on enflasyon var Türkiye'de. Mesela yüzde yirmi faiz verseler hiçbir iş adamı yatırım yapmaz. Yatırım yapmayınca adam da çalıştırmaz, iş sahası da açmaz. Herkes peşine para kazanır. O zaman ne yapmaya çalışır? İşte sömürmeye. Yani onu bir şekilde vergi devletten alacak, devlet milletten vergi toplayacak, çökecek. Toplumu çökerten faizdir. Kapitalizmin kötü tarafı faizi helal saymasıdır. İki, israfı vesaire teşvik etmesidir. Tamam. Ama İslam birinin birini çalıştırmasını, işte sermaye koymasını bunu tabii buluyor İslam. Yani böyle yaptık ki zaten diyor birbirini çalıştırsın. Şimdi bütün dünyadaki dengesizliğin sebebi nedir? Yani ekonomik sistem nasıl kurulur? İnsanlar çalışır, helalinden kazanır, öbürünü çalıştırır. Belli bir şeyin altında işçiye dersin, maaş veremezsin, yani bir asgari ücret bir şey koyarsın. Çünkü hani işsizliği falan kullanarak ezmesinler diye. İşte sigortasını şunu bunu yap dersin, sağlık hizmetini ver dersin, işte ona göre kurumlarını kurarsın. Ama te, ha, bunun yanında da işveren para kazandı, onda işte zenginlik birikti. Ona karşı da dersin ki kardeşim sen de zenginlik birikti. Sen kırkta bir, yüzde iki buçuk her yıl sermayenden de yani zenginliğinden de fakirlere zekat vereceksin. O onun hakkı. Lütfetmiyorsun. Devlet alacak, fakirlere verecek. Zaten bir on yıl mesela bunu uygula, yüzde yirmi beş zenginliği zenginden fakire aktarıp, yani Türkiye'deki bu şeye baksanız hiç böyle bir gelir dağılımı dengesizliği diye bir şey de kalmaz memlekette.
Şimdi faizin şeyine bir, bir memlekette faiz varsa birileri durmadan kazanıyor. İki, dünyada faiz olduğu için birileri durmadan kazanıyor. Şimdi bizim mesela Türkiye'nin dış borcu ne kadar? Herhalde bir üç yüz milyar dolardı bir ara. Bu ne demektir? yüzde on civarıdır aşağı yukarı bunun faizi. otuz milyar dolar her yıl Türkiye'den zenginlik gidiyor. O para babalarına, uluslararası bankerlere. Ve bu Türkiye'den gittiği gibi diğer ülkelerden de gidiyor. Amerika'dan da gidiyor. Şimdi Amerika'nın zenginliği nedir? Oradaki bir kısım zenginler. Amerikan devletinden dahi böyleymiş bu e, Necmettin Erbakan Hoca Gizli Dünya Devleti diye bir kitap bastırıp Milli Gazete ile beraber vermişti. Orada o dönem diyordu ki doksan beş doksan altı gibi bunun bir radyoda programını da yapmıştı. E, beş trilyon dolar diyordu Amerika devletine faizle para veriyormuş bunlar ve beş yüz milyar dolar her yıl Amerika'yı da sömürüyorlar. Ama onlar Amerika'da yerleştikleri için uluslararası bankerler sanki Amerika zenginleşmiş gibi görünüyor. Aslında Amerika'da da bir sürü evsizler, köprü altında yaşayanlar, şunlar bunlar dolu Amerika'da da. Bir sömürü var. O sömürüyü asıl olarak o uluslararası bankerler yapıyorlar. Şimdi temelde böyle bir sömürü var. İslam bunlara karşı, faize karşı, faizi yasaklıyor. E, toplum içinde de zekatı farz kılıyor. Dolayısıyla hem zenginlik zenginden fakire akacak ama İslam e, birinin birini çalıştırmasına böyle bir şeye karşı değil. Ticaretten edilen kar, birinin birine çalıştırması, onun ona para kazandırması, onun ona para kazandırması, bunlar helal şeyler. Ancak e, işte bu gönüllü, nasıl diyor, e, gönüllü sadelik, abdestli kapitalist, o doğru yani adam şimdi abdest namaz var ama israfından almış başını gidiyor. Ki bu son on yirmi yıl içinde mi diyelim, tabii e, hele işte son hükümet dönemi böyle biraz Müslüman zenginleşenler de oldu. İşte bu kaprisler, şunlar bunlar, işte ne oluyor? Otellerde israf hakikaten böyle alıp başını gidiyor. Şimdi gene Hayri Kırbaşoğlu'nun şöyle birkaç karışık zihni daha var. Diyor ki kadın mesela feminizm.
Me karşı, yani ben şöyle bir şey itiraf edeyim. Ben mesela bir radyoda program yapıyordum. En zorlandığım anlatmakta, en zorlandığım ayet Bismillah er-ricalu kavvamune alen nisa ayetiydi. Erkekler kadınlar üzerine yöneticidirler. Şimdi orada diyor ki aile olarak işte iyi kadınlar itaat ederler diyor kocalarına. Şimdi ailede erkeği yönetici, kadının da kocasına itaat etmesi. İslam'ın kurumu bu. İki, mesela şey diyor ki ya kadın diyor işte çocuk doğuracak vesaire. Şimdi bir taraftan diyor ki Ali'ye dedi ki, gene bu kafa karışıklığı Hayri Kırbaşoğlu'nda da var. Ali'ye dedi ki ya kadın kendi çocuğuna bakınca ezilen kadın oluyor, başkasının çocuğuna bakınca özgür oluyor. E sonra diyor ki ama kadını diyor evine diyor işte kapatmışsın diyor. E, kadın diyor iş gücü olarak toplum hayatına katılmıyor. Şimdi burada da ne yazık ki gene Kırbaşoğlu, mesela Oktay Sinanoğlu diyor ki bu feminizm hareketi bin dokuz yüz ellilerde Amerika'da. Bu diyor o zengin şeylerden çıktı diyor. Yani zenginler çıkarttı diyor bu feminizm hareketini. Kadınları kocalarına karşı kışkırttılar, evlerinden ayırıp iş hayatına atılsın diye. Niye? Çünkü kadınlar da iş hayatına atılınca e, iş gücü fazlalığı ortaya çıkacak. Şimdi bu Suriyeliler Türkiye'ye geldi ya, yani bir şeyler anlatıyor insanlar. Bu kadar böyle insanlık dışılık olmaz. Adam Suriyeli'yi bütün gün çalıştırıyormuş, on lira veriyormuş. <laughs> Yani bu kadar, ne kadar böyle insanlık dışı bir şey. Kocaman bir adam bütün gün çalıştırılıp on lira mı verilir? E mecbur diyor. Geldi fakir. Şimdi Türk işsiz de öfkeleniyor. Diyor ki ya bunlar diyor o kadar ucuza çalışıyor ki biz de diyor iş bulamıyoruz. Ha işte kadınları iş hayatına, Oktay Sinanoğlu'nun görüşü bu. Diyor ki kadınları iş hayatına çektiler. İş gücü fazlalığı olup daha ucuza çalıştırabilmek için. İstedikleri buydu diyor. Ee, şimdi bir taraftan diyor ki kadın diyor evine kapatıyorsun. Halbuki diyor onu diyor işte iş hayatına onun bilmem kabiliyetini şunu bunu kazanalım. Ya iyi de şimdi kadın ki birçok videoda bahsettim, yirmi ile kırk yaş arası kadın zaten çocuk doğurma, emzirme, yani kadın hamile kalıyor. Şimdi erkek ne yapsın yani? Kadın bedeninde rahim denen bir organ var, kadın hamile kalıyor.
Hamilelik boyunca işte belli zaman sonra işte böyle beş altı aylık olunca artık her şeyi eziyet. Yani onu sen nasıl çalıştıracaksın? Sonra çocuk doğurdu, işte lohusalığıdır. Sonra çocuğu emzirmesidir. Kadın yani süt emzirebiliyor. Ne yapabilir ki erkek? E kadın Allah ruhuna bir şefkat koymuş, çocuğunu seviyor. İşte çocuk da iki buçuk üç yaşında, iki buçuk yaştır normalde, ancak tuvalet alışkanlığı kazanıyor. Ama çocuk böyle bir beş altı yaşına kadar anneye ihtiyacı var çocuğun. Şimdi bir kadın üç dört tane çocuğu olsun, daha yirmiden geldi kırk yaşına. E, kapitalist sistem zaten kırk yaşından sonra istemiyor ki kadını. Ancak hani böyle çok okumuş, eğitimli filan, o da hani yirmi ile kırk yaş arası iş tecrübesi edinemeyecektir. Dolayısıyla kapitalist sisteme, yani kadını, onu da işte bilmem iş hayatına çekeceğim vesaire, bu böyle kapitalistlerin ortaya attığı, feministlerin de düştüğü, tuzağa düştüğü boş laflar bunlar. Yani kadını iş hayatına çekiyorsan annelik görevinden eksik bırakacak demektir. Ki bunu bütün çalışan kadınlar yani diyorlar ki işte çocuğumu bırakıp işe gidiyorum. İşte kreşe bile bıraksa acaba şimdi çocuğum bana ihtiyacım var diye hep suçluluk hissediyorum. Ama diyorlar ki yok sen aman bir evden bir çık, bir çalışma hayatına git. Şimdi Kırbaşoğlu da ya sadece öyle düşünse bir şey demeyeceğim. Diyor ki Aliye dedi ki kadın kendi çocuğuna bakınca ezilen kadın başkasının